Şu bir şu inişte bana şeye gelmezse
Kanka elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kimseyi aşağıda düşürmemek.
vallahi ben aşağı düştüm ama A K M aldım.
Adam, adam da gelmedi maşallah.
Bu iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu.
Burada sağlamsa sıkıntı yok. Buradaysa.
Aynen. <laughs>
Aha şu üçü alayım hemen. Şu iki seviye çantayı da ver dostum. Gel şuradan bir yukarı çıkak hele.
Oraya niye adam gelmedi lan?
Aşağıya gelmişlerdir büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle onlar aşağıda da olabilir.
Aynen.
Abi aşağıda adam olsun ya. Üstten bastırması zevkli oluyor.
Tam da ben şunlara bakayım ya. Belki aşağıdadılar. Bakayım şunlara.
Dostum bir dakika. <coughs>
Aşağıda var mı? Yok ya. Aşağıda da
Şu kiti alayım ben ya. Bir tane kit lazım bana zaten.
kötü oldu ya.
Benim canım çok gidiyor.
Neyse idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
La burada illaki M dört çıkıyor vallahi var ya. İçime de doğmuştu ha.
Tamam.
Var ya. Şu bir evde var ya. Loot, yani küçücük bir şeyde illaki lootumu tamam ettim ya.
Ne oldu lan?
Nasıl oyun? Ya cidden var ya.
İşte şu bir de donma şeyi olmasa.
Cidden nasıl oyun bu ya?
İllaki hem illaki.
Var mı?
I got supplies. I got supplies.
O adam tam gar, o adam gar doksan sekizci tamam.
Hmm, kar doksan sekiz.
Ha Allah'ım bot öleyim şimdi.
Enemy down. Enemy down. Marked a location.
Tamam işte
Location.
Ne kit var şurada.
adam gar doksan sekizi iyi oynuyor. Umutcan. Biz de şu, bu arada bulabildiğimiz şeylerin hepsini bulak.
A V M kullanmayı özledim valla.
O.
Aa, altı x buldum, o zaman ben karı yeniden alacağım. Bırakmıştım ya.
Şimdi Beryl yedi yüz altmış ikiyi alacağım.